Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? DBD'nin yeni bölümündeyiz. YouTube özel videodayız. Güzel bir avantaj dizilimi yaptım. Oyuna geçmeden önce size onları açıklayacağım. Stratejimi anlatacağım ve hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz her oyunda olduğu gibi bu oyunda da bazı avantajlar, meta avantajlar var. Yani herkesin kullandığı çok güçlü avantajlar. Bunun yanı sıra bazı avantajlar da var ki neredeyse oyunda hiç görmezsiniz yani. Çok nadirdir. Bütün o avantajları topladım. Onları koydum. Bakalım ne kadar çalışacak, nasıl işe yarayacak hep birlikte göreceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk olarak eşyamla başlıyorum. Şu an benden göremiyorsunuz. Anahtarımız var. Bu anahtar arkadaşlar kapak kapalı olursa çıkış kapağı biliyorsunuz. Oyunda sona kaldığınızda kapak açılıyor. Eğer katil kapatırsa onu açmamıza sağlıyor. Elimize bir anahtar aldık. Bir de adak aldık ki arkadaşlar bu açıklamalı şemayı atınca katil barakası oluyor oyunda. Katil barakasında çıkıyor kapak. Olağanüstü düzeyde arttırıyor diyor ya. %100 orada çıkıyor yani. Eğer katil bu ada attım bile görse elinde anahtar var. Her türlü kaçacağım yani. Kapaktan kaçmaya çalışacağız aynı zamanda. Avantajlarımıza gelecek olursak arkadaşlar. İlk avantajımız bastırılmış direniş. Bu avantaj ne işe yarıyor? Hemen bakalım. 45 saniye boyunca arkadaşlar jeneratör tamir edildiğinde etkinleşiyor. Yani neredeyse bir jeneratörü bitirdiğimizde açılacak bu avantajımız. Bu avantajı arkadaşlar kullanırken, etkinken jeneratör tamir ediyorsan tuşa basıyorsun, E tuşu, etkin yetenek tuşu dediği 30 saniye boyunca engelliyor. Yani katil ne yapamıyor? Güç patlaması atamıyor, okyanus çağrısı atamıyor, çanak çömlek patlaması aldıysa atamıyor. Yani tam bitmiş bir jeneratör mesela size doğru geliyor. Hemen kilitliyorsun jeneratörü, kaçıyorsun. 30 saniyede beklemek zorunda katil. Güzel, keyifli bir avantaj. Ama çok kullanılmayan bir avantaj. İki kişi yapmaması gerekiyor. Yani şöyle, iki kişi yaparsa kapatamıyorsun. İlk önce yanındaki arkadaşın kalkması gerekiyor. Jeneratörü yani sadece senin hakim olman gerekiyor. Yoksa troll yapacakları için ona izin vermiyorlar. Güzel bir avantaj. Hiç kullanılmayan avantajlardan bir tanesi. Diğer avantajımız da yine en son gelen avantaj ama bu da hiç kullanılmıyor. Çünkü oyun sonu avantajı bu, çok da gerek yok ama bazen çalıştığı oluyor. Oyun bitiyor arkadaşlar. Oyun bittikten sonra herkes çıkış kapısından kaçmış oluyor. Çiziklerimi 90 saniye boyunca gizliyorum koşarken. Arkamızda iz bırakmıyoruz. Kapağa da koşacağız ya. Herkes çıkarsa hızlı bir şekilde koşacağız. Yani arkamızdan çizik bırakma derdi yok. Katil bizi göremeyecek. Yine hiç kimsenin kullanmadığı Ada Wong'un bir avantajı. Diğer avantajımız arkadaşlar dayanışma. Bu da hiç kullanılmıyor. Bunu SVF'ler kullanıyor gerçi bazen de. Genel olarak kullanılmıyor. Bu avantaj da güzel bir avantaj aslında. Kullanılmıyor ama bazı katillere gerçekten işe yarıyor. Dayanışma ne oluyor biliyor musunuz? Bir kurban arkadaşlar yaralıyken medkit kullanmadan iyileştiriyorsunuz. Mesela tam iyileştirdiniz. %50 de kendini iyileştirmiş sayılıyorsun. Çok güzel yani. Önce ben iyileştireceğim onu, ondan sonra da o beni iyileştirecek. Yarısı %50 iyileşmiş bir şekilde iyileştirecek ama. Bu da zamandan tasarruf demek biliyorsunuz. Zaman çok önemli bu oyunda. Gerçekten hiç kullanılmayan ama bana sorarsanız güzel bir avantaj. Kullanılır. Solo oynarken de kullanılır özellikle. Son avantajımız da arkadaşlar vizyoner. Bu avantaj da tabii ki hiç kullanılmıyor ama bazı haritalarda işe yaradığı olur ya. Özellikle mesela palet fabrikasında olur.
Efendime söyleyeyim, Neşe Bahçeleri biliyorsunuz. En son gelen haritalardan bir tanesi. Onda bazı haritalarda biliyorsunuz gen bulmak biraz sorun oluyor. Olabiliyor. Bazı oyuncular çok zorlanıyor. Bu avantaj güzel. 32 metre içindeki tüm jeneratörleri görüyorum arkadaşlar. Hares'in. Çok güzel. 32 metre az değil. Ama bir jeneratör tamamlanınca 16 saniye boyunca devre dışı kalıyor. Yani böyle de bir debuff eklemişler avantaja. Bu da tabii hiç kimse kullanmıyor bunda. Bu şekilde arkadaşlar. Jeff'le de bayağı oynamıyoruz. Prime kıyafeti. Bu arada oyunda ki en favori kıyafetlerinden bir tanesi yani. En hoşuma giden kozmetiklerden bir tanesi bu Jeff'in kozmetiği. Sırtında kelebek olmasa daha iyi olmuş ama. Bu şekilde arkadaşlar. Avantajlarımı koydum. Gördüğünüz gibi tüketen bir avantaj yok. Aslında tüketen bir avantaj koyacaktım ama şimdi video yapıyoruz ya. Hiç kullanılmayan 4 avantajı kullanmak istedim. Umarım hemen yakalanmayız. Hemen arkadaşlar hazırı verelim ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve neredeyiz arkadaşlar? Witcher haritasındayız. Harika. Avantajlarımızı görüyorsunuz değil mi güzelliğini? Aslında bu misyona yine 110 ping var. Her zamanki gibi. Bugün ne günlerden? Cuma değil mi? Evet, normal ya. Cumaları biraz böyle oluyor. Katil kim? Chat abi. Legion. Legion katil. Ah be. Mecburen bıçaklayacak arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Oy çok güzel oynadı çocuk yalnız ha. Ah be, keşke kullansaydım şeyi biliyor musun? Keşke avantajı kullansaydım. Keşke kullansaydım. Ama fark etmeyecek, yine gideceğim oraya. Arkadan şöyle gideceğim. Bıçaklamaya gidiyor yine. Size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Legion'a karşı nasıl oynayacağını biliyor. Bu çok ez olacak bu oyun. Biliyorlar Legion'a karşı nasıl oynayacaklarını. Adam çünkü şu an zayıf halkayı bulamadı arkadaşlar. Yok yani zayıf halka şu an. Oğlum adamda şey varmış lan. Adamda lehimci varmış galiba arkadaşlar. Allah seni kahretmesin. Bir dakika. Şunu kilitliyorum. Onu kilitleyip buraya kaçıyorum arkadaşlar. Korktum bir anda biliyor musun? Aklımı aldı namussuz. Bu arada işe yarayacak gibi ha. O jeneratörü tekme atamayacak ya şimdi. Kilitledim onu. Hayır hayır hayır, koş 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 koş. Allah kahretsin. Sil baştan. Başlamak gerek bazen. Şimdi bak. Arkadaşlar bu arada bana yetişemez o. Bak görüyorsun değil mi? Bak W. Çekmiyorum elimi şu an W'dan. Bunun bana yetişmesi imkansız neredeyse yani şu an. Görüyorsun değil mi? Ama adama sattık. Neyse o yaralı değil. Sıkıntı yok. Ben hemen jenime geri dönüyorum. Bak jeneratörümüz sıfır şu an. Mis gibi. Onu bıraktı, buraya mı geliyor acaba? Onu kovalamayı kesti ama. Güzel. Bu da bitti. Birbirlerini iyileştiriyorlar galiba. Biraz yaralı devam etsek daha mantıklı bu arada. Kahretsin, buraya geliyor galiba. Oo, uçtu bile.
Allah kahretmesin. Bana vurdu. Ona gidiyor. Tamam fark etmez ya, yaralı devam edeceğiz. Aslında şu an diğer avantajımız da işe yarayabilir biliyor musun? Hani sonuç olarak şey yapacağız ya. Birisini iyileştirdiğimde %50 iyileşiyorum ya. Ben birisini bulursam hemen iyileştireyim abi. Gel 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 iyileştireyim seni. Pist. Gel gel. Dur dur ben iyileştireyim seni. Şimdi o da beni iyileştirsin. Bak görüyorsunuz değil mi? Oğlum iyileştirsene lan. %50. Beni iyileştir git. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiç kimse kullanmıyor ama çalıştı mı da bazen çalışıyor kardeşim işte yapacak bir şey yok. Sen git kurtar kanka onu. Git kurtar onu. İkinci faza girdi bu arada galiba. LMC yanabilir her an. İkinci faza girdim, Allah kahretsin. Çok kötü oldu ya. Gerçekten berbat oldu arkadaşlar. Engelliyorum jeneratörü. Şuradan gidiyorum. Gördüğünüz gibi vuramadı şu an jeneratöre. Vurabildi mi? Vuramadı tabii ki. Buraya gelecek. Ki geliyor gibi. Onu kurtarmamız lazım. Ah be. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. O jene vurmaması bile büyük bir şey abi. Cidden çok iyi işe yaradı ya. Abi tam Legion'a counterplay geldik biliyor musun? Hemen müdahale edelim kendimize. O jeneratör daha bitmedi. Hemen arkadaşlar ben birisini bu... Aa şeyi kovalıyor. Yu'yu kovalıyor. Yu'yu kovalaması üzdü. Onun son asılışı olacak ya. Onun tünellemesi üzdü gerçekten. Güzel bir jen kaldı. O da şurada. Diğeri de. Hop o da öldü. Geçmiş olsun. Onu zaten çıkarmadan kazanması çok zor ya. Hatta neredeyse imkansız, ben size öyle söyleyeyim. İmkanı yok yani onu çıkarmadan. Önümden geçtiler bu arada. Jen'i şey yapmıyorlar. Bakmıyorlar. Jen'e. Bakalım buraya gelecek mi? Buraya dönmesi lazım aslında ama. Bak o adam da iyi oynuyor. Hadi koçum biraz dayan. Buraya gelir mi? Yetişir mi acaba? Bakayım, yetişemeyecek galiba. Yetişemedi, yetişemedi. Çizikler de yok arkamda. Hemen uzuyorum arkadaşlar buradan. Hemen orada iyileşip. Allah kar. Aa, önüme gelmiş serseri. Lan şansı görüyorsun değil mi? Şansı gördün mü? Tüh, Allah kahretmesin. Hemen hızlı bir şekilde iyileştireyim. İnşallah ona giriyordur ya. Bir dakika nasıl maç olacak bilmiyorum. Ona... Aa buraya geldi. Oğlum sapık mısın lan? Niye buraya geldin?
Oy. Allah kahretsin, sıkıştık burada arkadaşlar. Bu hikayede yanan biz mi olduk? Galiba öyle gözüküyor. Orada iyileştirmeye çalışıyor. Bu arada çizikler gözükmüyor değil arkadaşlar. Çizikler gözüküyor şu an. Çok affedersiniz. Hayatta kalan son kişi değilim ya. Çiziklerin şu an gözüküyor. Bakalım bir tane bak tepeden kesiyor. Aa, adamlar çok iyi oyuncu ya bu arada. Bir kill nasıl aldı lan bu? Yani tünel yaptı gerçi değil mi? Yoksa var ya bak mümkün değil bak. O adamı oyundan çıkarmasaydı 4 escape kolaydı bu arada. Gerçekten kolaydı. Adamlar feci oynuyor abi. Bu arada nasıl kıyafet arkadaşlar? Jeff'in favori kıyafeti. Üzerimde. Sen adamsın lan. Sen var ya adamı löpçüsün löpçü. Sen hemen kanka orada şey yap. İyileştir. Eyvah düşürdü onu yine. Orada kapıyı açması lazım ya. Açtı mı o kapıyı acaba? Onu şimdi oradan nasıl alacağız arkadaşlar? Onu oradan nasıl alacağız onu bilmiyorum. Onu kurtarmaya giden? Var mı onu kurtarmaya giden? Giden yok galiba. Alamayacağız gibi onu ya sanki. Sanki zor onu almamız. Abi adam açtı kaçtı direkt. Kanka yapacak bir şey yok. Meg bıraktı direkt. Yapacak hiçbir şey yok. Çok üzgünüm. Peki bir riski alıp buradan kaçalım mı? Hop. Gel gel. Ne oldu? Abi ne oldu? Bir şeyler oldu. Sohbet. Yine sıradan bir DBD günü. Kömür Kulesi'ndeyiz arkadaşlar. Mükemmel bir harita geldi. Hadi bakalım. Bol şanslar. O karşıda katil miydi lan o? Aa, katille karşı karşıya spawn olduk. Dümenci. İşi biraz zor gibi. Bu arada ben size bir şey söyleyeyim. Bu vizyoner güzel ya. Bazı haritalarda muazzam iş yapabilir. Gördü. Bak beni gördü oradan. Ama bana takılması... Katil çok uzaktan fark ettiniz bilmiyorum. 10 FPS gibi böyle hareket ediyor. Buraya doğru geliyor. Jeneratörü engelledim arkadaşlar direkt. Kötü bir spotta mıyız? Kötü bir spottayız ya bu arada. Allah kahretsin, çok kötü spota girdik. Çok kötü spota girdik ya. Çok kötü spota girdik.
Geldi flash save. Gelemedi flash save. Tam karşıya geçseydi güzeldi bu arada. Şu katil ayaz yerde falan çok sıkıntı oluyor da işte bazı yerlerde bir kaçamıyorsun. Bir de buffladılar ya, eskisi gibi de değil. Abi kozmetik gerçekten çok güzel ya. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Güzel. Bu da bitti. Harika. O jeneratör kapandı mı? Ben mi yanlış gördüm acaba? Evet, şey almış. İlerlemeye en çok ilerlemiş jeneratörü kapatıyor ya. Çivi kapanınca avantajı onu almış. İnşallah önüme çıkmaz buradan. Güzel. Tuhaf bir loop'tayız bu arada. İlk defa böyle bir loop görüyorsunuz arkadaşlar büyük ihtimalle. Allah kahretmesin. Çok kötü yakalandım burada. Hop, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Woo! Ama düşeceğiz burada. Çok açıkta yakalandık ya. Gelin kardeşlerim, çabuk çabuk çabuk. Kitledi beni. <laughs> Helal olsun lan sana Fadik. Bir tanesi arkada jen yapıyordu ya, onu yapmaya devam etmesi lazım ya. Yoksa bu şekilde olmayacak yani. O jeni yapmaya devam etmesi lazım. Güzel. Hop. E şimdi ben tüneli yemedim mi? Allah kahretsin, burada gelmiş. Aha. Koş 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 koş. W W W W W W. Abi en ücra noktaya gitmem lazım bu arada. Koş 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 koş. W W W W. O jeni yapıyordu. Umarım onu bitirebilir ya. O arkadaki jeni bırakmaması lazımdı biliyor musun? Oh, güzel bitti jenler. Harika. Ben şuradan tıp yol alıp kaçmam lazım. Allah, çıkışı yok var. <laughs> Geri dön Yavuz, geri dön. Mayday pist gel gel. İyileştir beni. Gelin gelin. Dur dur, ben iyileştireyim seni. Bekle bekle bekle. Bekle bekle, avantajım var, bekle. Arkadaşlar gelen var gelen var gelen var gelen var. Oğlum herkes mi burada lan? Ha, beni isteyecek bu ya. Beni alacak bu arada biliyor musun?
Benim D tukum ya. Bana gelmek isteyebilir. Neyse Steve'e gitti. Aa, Steve'in de D tukuymuş. Steve'in de D tuku. Eyvah, Steve'e geçmiş olsun. <laughs> Şu an çırpınıyoruz gerçekten. Onu beni iyileştirsen biliyor musun? Beni de hemen iyileştirecekler ya. %50 ya. Ben de hemen iyileştiririm. Çok güzel olur ya. Dur. İki de çalışıyor gibi avantajlarımız ya. Dur bakalım ne kadar dolmuş varım. Evet, %15 civarı dolmuş. Güzel ama baştan full iyileştirdiğinde hani benim de %50 dolmam. Özellikle diğer katillere karşı bizi öne tutuyor. Dolaba giremeyiz. Bu arada onu söyleyeyim. Çünkü neden biliyor musun? Dolapta çivili tabutu var arkadaşlar. Ama ben burayı açar kaçarım arkadaşlar. Ah be, Steve'i kazanabilseydik, Steve'i alabilseydik oradan iyiydi. Aa, Jonah da ölüyor lan. Bir dakika, Jonah nasıl yakaladı orada o? Sen şaka yapıyorsun ya. Aa, Jonah kaçtı. Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar ben bir risk alıp adak atmıştım değil mi ben? Katil barakasına doğru gidiyorum. Ama bu adam... Abi sen ne yapıyorsun ya? Çıksan oğlum şuradan. Kapaktan kaçacağız. Kardeşim. Çık şu oyundan, bir kapaktan kaçalım. Neyse. İki elde kapaktan kaçmış mı bulunduk? Güzel. Açıl bakayım yavrum. Harika. Ya gidiyorum o zaman ben de. Görüşürüz. Arkadaşlar fazladan puan 5000, aa 7000'e çıkarmışlar galiba. Kaçış 6000 mi veriyordu ya? 7000. Çok 7000 puan da az değil şimdi. Unsing TTV. GG güzeldi. Eline sağlık. İyiydi gerçekten. <laughs> Boyutlara bak abi, birisi sandıkçı teyze. <laughs> Bir de değerleme falan almış. Birisi anti camp avantajı yapmış. Anti slug falan. Umut almış Jonah. Umut da çok güzel bu arada ya. Bir oyun sonu bu build'i de yapacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. Güzeldi kaçışlar. Hiç kimsenin kullanmadığı avantajları kullanmaya çalıştım arkadaşlar. Yani çok nadir kullanılıyor da neredeyse kullanılmıyor. Devam edeceğiz. YouTube'a özel serilerde gelmeye devam edecek. Lütfen videoyu beğendiyseniz bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Başka DBD videolarına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.